Öz-Gür kanalından herkese merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kuzey Avrupa'da bulunan bir Baltık devleti olan Estonya Cumhuriyeti, Sovyetler Birliği'nden ilk ayrılan ve kendi parasını basan ülkedir. Estonya Avrupa'nın en seyrek nüfuslu ülkesi olarak bilinmektedir. Ülke topraklarının yarısı ormanlarla kaplıdır. Ülkede bin beş yüzden fazla ada vardır. yüz otuz üç bin kayıtlı halk şarkısıyla Estonya dünyanın en büyük halk şarkısı koleksiyonuna sahip ülkedir. kırk nokta seksen mil milibits per saniye ortalama hızla dünyada en yüksek internet download hızına sahip olan ülkenin büyük bir kısmında halk için ücretsiz Wi-Fi uygulaması vardır. Ülkede vergi beyanından seçimlere kadar her şey online ve elektronik yollardan yürütülmektedir. Bütün faaliyetlerin elektronik sistemle sürdürüldüğü ülkede iki bin yılından itibaren hükümet ve parlamento kağıt kullanmamaktadır. iki bin yedi yılından itibaren Estonyalı seçmenler dünyanın hangi köşesinden olursa olsun online oy kullanmaktadır. Okullarda yedi yaşından itibaren çocuklara bilgisayar ve programlama dersleri verilmektedir. Estonya Anayasası'nda internet ücretsiz karşılanması gereken bir vatandaşlık hakkıdır ibaresinin bulunduğu tek ülkedir. İnternet üzerinden başvurup Estonya'dan dijital oturum almak ve merkezi dijital olarak orada olan şirket kurmak mümkündür. Ülke bu yolla iki bin yirmi beşte nüfusunu dijital başvurularla alınan oturumlarla on milyona çıkarmayı planlamaktadır. Bu vatandaşlık dijital olsa dahi katılımcılardan vergi de alınmaktadır. Bu planla ülkede gelir düzeyi hızla yükselmektedir. Estonya on beş ayrı yönetim birimine bölünmüştür. Bu bölgeler iktisadi ve coğrafi yapılarına göre birbirinden ayrılmaktadır. on beş ilçe, yüz seksen üç kırsal belediye ve belediye statüsünde olmayan sekiz şehir dahil olmak üzere otuz şehirden oluşmaktadır. Ülkenin başkenti Tallinn'dir. Önemli ve nüfus yoğunluğunun yüksek olduğu şehirleri ise başkent Tallinn'in yanı sıra Tartu, Narva ve Pärnu'dur. Kuzey Avrupa'da bulunan bir Baltık ülkesi olan Estonya'nın doğusunda Rusya, güneyinde Letonya ile kara sınırı vardır. Kuzeyi Finlandiya Körfezi, doğusu Baltık Denizi ile çevrilidir. En büyük iki adası Baltık Denizi'ndeki Saaremaa ve Hiiumaa adalarıdır. Estonya'ya seyahat etmek için İstanbul'dan başkent Tallinn'de bulunan Lennart Meri Havaalanı direkt ve aktarmalı seferleri kullanabilirsiniz. Direkt uçuşlar üç saat on beş dakika, aktarmalı uçuşlarsa beş saate yakın sürmektedir. Ilıman iklimin hakim olduğu Estonya'da kışlar kar yağışlı ve soğuk geçtiğinden ülkeyi ziyaret etmek için en uygun dönem sıcaklığın arttığı ilkbahar ve yaz aylarıdır. Estonya'dan alınacak şeylerin başında kehribar taşı gelmektedir. Kehribardan yapılan çeşit çeşit takılar ve tasarımlar ülkenin sembolü gibidir. Ayrıca elde yapılmış arabalar, kutular, ahşap eşyaların yanı sıra kumaş, deri ve cam el işleri, el yapımı mücevherler ve kaliteli seramikler de tercih edilebilir.
Estonya çikolatası ve meşhur Vana likörü de popüler hediye seçenekleri arasındadır. Estonya'nın hava durumu çoğunlukla Baltık Denizi'nin etkisindedir. Ortalama sıcaklık yazın on yedi derece, kışın beş derecedir. Oldukça soğuk ve kar yağışlı geçen kış ayları uzun sürmektedir. Yazın on dokuz saate kadar gündüz olmaktadır. Yıllık yağış miktarı ortalama altı yüz on yedi yüz on milimetre arasında değişmektedir. İlkbahar ve sonbaharda aşırı olmasa da yağmur yağışı görülmektedir. Estonya'nın yerleşik halkı olan Estler, milattan önce üç bin yıllarında bu bölgeye gelerek yerleşmişlerdir. Uzun yıllar boyunca toprakları birçok farklı devletin istilasına uğramış olsa da, Estonya, bin dokuz yüz on sekiz Çarlık Rusyası'ndan, bin dokuz yüz seksen bir senesinde de Sovyetler Birliği'nden ayrılarak bağımsızlığını ilan etmiştir. Resmi adıyla Estonya Cumhuriyeti, bugün bilgi teknolojilerine verdiği önemle İnternet Cumhuriyeti olarak anılmaktadır. Estonya'nın ekonomisi sanayiye dayanmaktadır. Sanayide petrol ve petrol ürünleri önemli yer tutmaktadır. Ayrıca yapı malzemeleri sanayide gelişmiştir. Ülkede ağaç işleme de geleneksel bir iş koludur. Başlıca orman ürünleri kağıt, kontrplak, kibrit, mobilya ve kağıt hamurudur. Dokuma ürünleri arasında pamuklu kumaşın önemli yer tuttuğu ülke ekonomisinde diğer sanayi kuruluşları, petrol arıtma donanımı, tarımsal aletler, madencilik makinaları, boru eksvatör ve elektronik aletler imal eden fabrikalardır. Tarım da ülke ekonomisinde önemli bir yere sahiptir. Ancak tarıma elverişli fazla alan olmadığından bitki üretiminin yarısını hayvanlar için yetiştirilen bitkiler oluşturur. Hayvancılığın da geliştiği ülkede yaygın olarak sığır ve domuz beslenmektedir. Ülke ekonomisi bilgi teknolojisine dayanarak hızla büyümektedir. Halkın yüzde yetmiş beş virgül yedisinin bir inanca sahip olmadığı Estonya, dünya üzerinde oran olarak en yüksek ateist nüfusa sahip ülkedir. Estonların sadece yüzde on altısı Tanrı'nın varlığına inanmaktadır. Ülke bu oranla da Avrupa Birliği içinde de en yüksek ateizm oranına sahip ülke konumundadır. Ülkede en yaygın din Hristiyanlık dininin Lütercilik mezhebidir. Ülkede yaşayan Rus azınlıklar genel olarak Hristiyanlığın Doğu Ortodoks mezhebindendir. Baptist, Roman Katolik ve Yahudilerin de yer aldığı ülkede Tatar ve Azeri kökenli azınlıklardan kaynaklanan az sayıda Müslüman nüfus da yaşamaktadır. Yine az sayıda Protestan ve Pagan da mevcuttur. Estonya'nın resmi dili Estoncadır. Estonca, Ural-Altay dil ailesinin Ural koluna bağlı Fin-Ugor dilleri grubuna bağlı olduğundan Finlandiya Körfezi'nin diğer tarafında konuşulan Fince ile çok yakın bir bağa sahiptir. Ülke içinde Sovyet döneminde Rusça zorunlu olarak öğretildiğinden hala ülke içinde yaygın olarak konuşulan dillerden biri Rusçadır.
Estonya'da konuşulan diğer diller İngilizce, Fince, Almanca ve İsveççedir. Estonya mutfağı Danimarka, İsveç, Rusya ve Almanya mutfaklarından etkilenmiştir. Ülke mutfağının ana malzemelerini et, sosis, patates, krema, turşu, lahana, salatalar ve esmer ekmek oluşturmaktadır. Mutfağın başlıca ürünlerini ise etli güveç, seljanka, kızartma çeşitleri, deniz ürünlerinden somon ve alabalık oluşturmaktadır. Mutfakta soğuk mezeler oldukça önemlidir. Patates salatası eşliğinde servis edilen et veya sosis, pancar kökü, et ve ringa balığından oluşan rosoje başlıca meze çeşitlerindendir. Estonların kendilerine özgü en önemli yiyeceği Eston ekmeğidir. Leip adı verilen esmer ekmek de oldukça yaygındır. Ekşi tatlı tadında Piinleip ve Sepik adında farklı ekmek türleri de mevcuttur. Estonya'nın en çok bilinen geleneksel yemekleri arasında lor peyniri ve ekmek çorbaları bulunmaktadır. Mutfağın özel yemekleri arasında tütsülenmiş ve salamura alabalık, marineeritud angerjas adı verilen dondurularak marine edilmiş yılan balığı, domuz dili ezmesi, kel hernestega ve Baltık Denizi'nde bolca çıkan bir balık türü çaça balığı ve yanında jambon ve kremadan oluşan silgusost yemeği yer almaktadır. Ayrıca bir tür soğanlı köfte olan kotlet, Noel günlerinde çok tüketilen kan sosisi, bir tür lor peyniri kohupim, patatesli salata veya domates salatası ile birlikte yenilen bir tür ekşi sos kapukor, peynirli çörekleri sotsnik, toz şeklinde tahıl ezmesi olan şeker ve kefirle karıştırarak tükettikleri kama, Estonya mutfağının özel tatları arasındadır. Estonya'nın en ünlü geleneksel içkisi olan Vana, yüzde kırk alkol oranına sahip sert bir içkidir. Bu içki genelde soğuk şotlar halinde veya kahveye eklenerek tüketilir. Ülkenin popüler bira markaları A Le Coq, Saku ve daha koyu renklisi olan Saku Tuumi'dir. Yerel vodkaları arasında en çok tercih edileni Viru Valge'dir. Estonyalılar şarkı söyleyen ulus olarak anılmaktadırlar. Ülke genelinde bin dokuz yüz seksen bir senesinden itibaren çok sayıda müzik festivali düzenlenmektedir. Bu festivallerin en önemlilerinden biri her yıl Temmuz'un son haftasındaki Perşembe ile Pazar günleri arasına denk gelen Estonya ve Viljandi Folk Müzik Festivali'dir. bin dokuz yüz doksan üç yılından bugüne düzenlenen festivalde Eston sanatçıların yanı sıra çeşitli ülkelerden müzik grupları da sahne almaktadır. Dört gün boyunca gerçekleştirilen festival, Avrupa'nın en büyük folk müzik festivallerinden biri olarak bilinmektedir. Bunun dışında ülkenin diğer önemli müzik festivalleri arasında her yaz düzenlenen Uluslararası Rock Müzik Festivali, her ilkbahar mevsiminde ülkenin başkenti Tallinn'de düzenlenen Estonya Şarkı ve Dans Kutlamaları, yine başkentin ev sahipliği yaptığı Kasım-Aralık ayları arasında düzenlenen Tallinn Uluslararası Jazz Car Festivali de vardır.
Mayıs ve Haziran aylarındaki Tallinn Eski Şehir Günleri, ilki bin sekiz yüz altmış dokuz senesinde yapılan ve her beş senede bir düzenlenen Estonya Şarkı Kutlamaları, Temmuz ayında gerçekleştirilen Saaremaa Opera Günleri, Ağustos'ta düzenlenen Ligo Lake Music Festival ve Brigitta Müzik ve Tiyatro Festivali, her yaz boyunca renkli gösterilere ev sahipliği yapan Beer Summer Festivali de diğer önemli festivalleridir. Kasım-Aralık döneminde gerçekleşen Tallinn Black Nights Film Festivali, ülkenin en büyük film festivalidir. Rakvere kentinde Ağustos ayında düzenlenen Punk Şarkı Festivali de her sene yüzlerce ziyaretçiyi ağırlamaktadır. Ayrıca ülkede her yıl Temmuz ayında Õllesummer Bira Festivali düzenlenmektedir. Başkent Tallinn'de düzenlenen bu festivalde de yine festival boyunca birçok ünlü grup da sahneye çıkmaktadır.